Artık işçilerin barınması için çadır ve branda kullanılmayacak. İş yeri bina ve eklentilerinde alınacak sağlık ve güvenlik önlemlerine ilişkin yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yönetmeliğe göre barınma, dinlenme ve sosyal amaçlı kullanılan tesisler yanıcı olmayan ve kolay tutuşmayan malzemeden inşa edilecek. Bu kapsamda çadır ve branda kullanımı yasaklandı. Barınma yerlerinin ısıtılmasında duman, gaz ve yangın tehlikesine karşı gerekli tedbirler alınıyor. Buralarda mangal, maltız ve açık ateş kullanılmayacak. Yapılan düzenlemelerle aydınlatma, havalandırma ve termal konfor şartları da iyileştiriliyor. Kapalı iş yerlerinde yeterli temiz hava bulunacak. Mevzuatta genel havalandırma sisteminden ayrı olarak mekanik havalandırma sistemi kurulması öngörülüyor. Yönetmelik iş sağlığı ve güvenliği kanunu kapsamına giren bütün iş yerlerini kapsıyor. Konya'da Anadolu Selçuklularından kalan sekiz